Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle arkadaşlar ee, Aqua yok neydi? Piona Fire oynayacağız arkadaşlar. Ee, şimdi hemen zaman kaybetmeden oyuna başlayalım. Evet, ilk olarak Blackpink.
Saat sonra arkadaşlar ya. Ben
Evet. Sorumlusu
arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, bildirimleri açıp her şeyi yapın.
Arkadaşlar Arkadaşlar dikkatim dağıldı.
Her şeyi yapın. Arkadaşlar bu arada ablam da arkadaşlar ben kardeşimden
Sorumlusu
ben bu arkadaşlar ben
I see come come and make us like us I just say, how how you like that?
arkadaşlar.
Da, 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 Arkadaşlar tekrar bitireceğim ben bunu. Ya konuşamıyorum arkadaşlar. Ee, konuşurken yapamıyorum. O yüzden konuşmayacağım. Konuşmayacağım.
Arkadaşlar ben ablam
Ama bastım. Abi bastım. Sayılmaz. Abi ben de du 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 onu yapacağım. Du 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 du. İyi şey yapacağım ben. Çok gittik lan. Yani çok gittik. Buldum. Ama bastım, bastım arkadaşlar ya.
Abla bazen hep saymıyor değil mi?
Ben hani şey var ya.
Ya arkadaşlar buna basıyorum da şey olmuyor. Ben de bu yüzden şey oynayacağım.
Alalım.
Aqua Park nokta io. Bir saniye. Heh. Evet, şimdi Aqua Park oynayacağız.
Alalım. Ee, açalım. Kaçalım. Açalım, kaçalım. Bunlar kadar yapalım. Bu kadın görecek. Ben hep arkadan söylüyorum kullanıyorum.
Evet, şimdi hemen başlıyoruz.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Bakın bu zaten nereye açtığını biliyorum. Ses. Ne sesi? Başta kapıyı kapatacağım.
Böyle
Bununla kıracağım. Bununla alacağım. Bununla koyacağım. Bununla. Bu şeyi kaldı. Asansör. Ben ne anlıyorum?
birinci olduk.
Evet. Ben biliyorum bana.
Dünya liderlik e, tablosu.
Bu geçtik arkadaşlar, geçtik.
Ama arkadaşlar bunu da e, yaptığımızda e, şey bir daha geri saymak yerine ileri sayıyor.
Kaçalım. Arkadaşlar şurada kamera vardı. Evet, kaldırılmış. Oo, bana bana bana. Bunların ne sesi?
Yine birinci. Ay.
Neyse ben. Yok yapayım.
Evet.
Şimdi kutularımızı aldık.
Gold.
Açalım.
Evet, buradan çıkalım. Şimdi karakterler karakterlerimden şunu alacağım.
Tamam.
Dur.
Artık tüm YouTuber'lar böyle.
Hı. Şöyle.
Tutun.
Simitimde bu seçtim çünkü beyazla, yani kutup ayısıyla çok yakışıyor. Ay.
Oo. Şimdi şöyle yapalım. Bir.
Arkadaşlar reklamları hiç sevmiyorum ya. Ama reklamları da kapatmak için reklam şey yapmam gerekiyor.
Ben reklamları seviyorum ama arkadaşlar reklamları seviyorum. Sevmiyorum reklamları ama bazen bölümlere geçmem için yardımcı oluyor. O yüzden yani değişik.
Al sana.
Oynayalım. Arkadaşlar beni göremiyor olabilirsiniz ama oyun ya. Oyun ya. Arabamla yani bu oyun oynuyor.
Ya hayır.
Şimdi arkadaşlar.
Evet. Videoyu reklamı hemen atlayacağım şu çarpı çıkınca.
Vur vur vur. Kıralım mı?
Evet. Şimdi şunu yolladık. Arkadaşlar şunu almayı çok seviyorum ama. Ya, tamam. Ne yaptım ben? Arkadaşlar ne yapıyorum? Neyse şimdi karakterimi kız yapayım. Ay of. Arkadaşlar benim bir taktiğim var. Bar daha doğrusu Baran'ın taktiği. Heh.
Ne?
Şöyle hani çıkıp tekrar gidiyorsun ya reklam çıktığında.
Kafama karpuz aldım. Vallahi kafama karpuz aldım.
Kafana karpuz mu aldın?
Evet oyunda. Bir de savaş düşünüyorum. Bot. Ben vururum.
Ya herkese çarptık ya. Arkadaşlar ben normalde böyle çok hep hep böyle kaydıraktan atlayarak şey yapıyorum bu oyunu ama böyle şimdi nedense video çekerken çok değişik oldu. Öldüm.
Böyle bir şey yaptı.
Evet.
Hmm.
Arkadaşlar şimdi Baran'ın oynadığı oyuna gireceğim. Join Class.
Paralar, paralar, paralar.
Ben de Baran'ın oynadığı oyunu oynayacağım şimdi. Baran biraz
Bak kafama karpuz aldım.
kafana.
Gördün mü?
<laughs> Evet benim, benim o açık. Evet şimdi arkadaşlar e, şimdi şey yapalım.
Karakter de geldi. Karakter de geldi.
Şunu alayım.
Bana o karakter gelmedi.
Şimdi bonustan bu neymiş ya?
Neyse arkadaşlar. Abla bak.
Evet Baran.
Ya.
Ben kalemi şey yaptım. Üst seçtim.
Arkadaşlar şimdi e, kılıcımı geliştireyim. Hem kılıcımı değiştireceğim. Oo, Minecraft şey oldu.
Kazması.
Evet, adını unuttum işte.
Şimdi arkadaşlar. Ablam da benim oynadığım oyunu oynuyor.
Baran da benim oynadığım oyunu <laughs> oynuyor.
<laughs> Arkadaşlar çok...
Arkadaşlar Baran da video çekiyor. Ya arkadaşlar bunlar iki kişi, biz kaç kişiyiz? Bunlar kesin yendi.
Bakın arkadaşlar. Benim kıyafet olarak bunu seçtim.
Evet, zafer bizim. Devam edelim.
Ne?
Bir, iki, üç, dört. Ay. Çok kişi, dört kişi. Ben e, her şeyi kalkanım var çünkü benim kalkanımı hep geliştiriyorum. O yüzden e, kalkanım sayesinde ve kılıcım sayesinde oluyor.
Oraya hangisi daha iyidir?
Hmm, ben güzelliğine göre yapıyorum.
Ben bunu
Kalemize bakalım. Bak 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 bak.
bomba. Bak ne yaptım.
Hı hı.
Kaç kaç lira. Lan durururu.
Ah,
Oho, onlar kaç kişi, biz kaç kişiyiz? İki kişi kazandı.
<laughs> İçeri hep biz gidiyoruz yani. Ve zafer bizim. Böyle yapıyoruz. Dans ediyoruz.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi herkese bomba atacağız.
Şimdi benim kapanmış bu. Farkında değilim.
Bak şu turuncu şey giderse anlarsın zaten.
Senin de gitmiş.
Yo.
Dans ediyoruz yine.
Hiçbir videom daha gö- gönderilmedi ya.
Arkadaşlar, videonun da sonuna geldik. Kanal bu, bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bildirimleri aç da açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.